Bugün şey yapıyoruz. Brawl Stars oynuyoruz.
I'm gonna snuff you out.
Görev yapalım. Dönüşümü istedim. Ha, ben zaten meziyim yapalım. Bu arada oyuncu ID'mi hemen gösteriyorum.
Wow, hardcore.
Bu oyuncu ID'm. Film Ponçik Keker. Gelin istiyorsanız bir tur girelim. Bu arada en sevdiğiniz oyun modu ne? Yorumlara bekliyorum. Benim de kadar. Evet.
Ready to face the flames.
Direkt şurayı da alacak.
You want a show? I'll give you one.
Hayır, kaç kaç yoksa ölecek. Arkadaşlar ondan ben gördüm az önce. Onu nereden gördüm bilmiyorsanız söyleyeyim. Direktman öldüm. Çünkü direktman dalıyorum. O yine iyi 5 kupa kazandı.
Rare.
Supercell yine yapmış yapacağını ya. Dün daha bu star hediyeleri günlük 2 veriyordu. Bakalım dükkanda neler var. Hemen koşalım. Diğer hesabımıza da geçelim. Evet. Aqua Booster'a da geçelim. Aqua Booster değil ama. Gerçek adı Süpercell. Ama bunda oyuncu adısı bu.
Yes! Time for trouble. Watch out! Here I come!
Buna maymun Colt var. Arkadaşlar. Yani hesapta bile yok. Bunu mücevhere mi almışımdır yoksa çıkmış mıdır yoksa elmasla mı almışımdır?
I'm too good.
Elmas alacak değilim çünkü baya fazla elmas. Mücevherle alabilir miyim? O da çok. Mücevher satılmıyor değil mi bu? Efsaneden çıkısı desek elmasla işte. Bunda bir aralar 100 elmas çıktı kutudan. Yani o yüzden bunu beleşe aldım sayılır. 50 elmas da kastım. Sonra da bunu aldım. Aa, kim öldü? Adam gazı öldü. Süper Ender. Gel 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 gel. Pro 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 pro. Pro diyerek açtım, çıkmadı. Ben ona kulüpte bile değilmiş. Bak Allah diye bir kulüp varmış. Ben sahibi bunu izliyorsa bu videoyu yani lütfen kıdemli üye yapsın. Ne yazıyor? 10 gün girmeyen atılır. Kedi etkilidir. Kulübün ismine bakmayın, herkes girebilir. Ne alaka? Ne çıktı Gürcan? Bir dakika. Gelin bir tur daha atak mı? Edgar'la atalım. Ya da diğer hesabımızda. Oradaki daha iyi.
Armed and ready.
Maisie ile girdim.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Neyse.
You want a show? I'll give you one.
Dakika bir gol bir. Ha. Daha şimdiden iki kişi öldü.
You are about to feel the heat. I might be out, but I'm not done.
Ya biraz oradan gitmeseydim kazanırdım gibi. Ben zaten biz Edgar'la oynayacaktık.
Armed and ready.
Edgar'ım 600 kupa.
Back on the grind.
Pro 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 pro.
Rare.
Ya pro diyerek gizemli çıkmıştı. Gizemliden ne çıkmıştı? Ha, şu çıkmıştı. Bu gene. Gerçek ismini demiyorum. Ne olacağını biliyorsunuz. Gerçek ismini demek günah diye biliyorum. Üç harfli şey işte. Neye girelim? Maçımız. En sevdiğim harita. En sevdiğim oyuna girdim. Çoğunuz elmas kapmaca bu savaş topunu falan seviyorsunuz.
YOLO! Woo!
I'm sugar and spice.
Don't touch the star. Wow, hardcore.
Üçünü de kendim öldürdüm.
Don't look at me.
Adam ismi hileciymiş. Bir gerçek hile yapıyorsa
Leave me alone. I'm shook.
adamlar bir önceki tur böyle oynadığımı gördüğü için direktman hadi be hileci yaparsın.
I'm sugar and spice.
Karşı takım ayrı gelse dünyanın en şanssız kişisiyim. Hadi hadi. Yok ya, yenemedik.
CEO of Brawl Stars.
Haydi üperimiz doldu.
Stick a fork in me. I'm done.
Yes. Yaptık.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar, videomuz buraya kadarmış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.